10, 3, 2, 1. Herkese selam arkadaşlar. Ben Muhammed Kayra Özdemir. Arkadaşlar kısa bir zamandır yokum arkadaşlar. Biraz hastayım, biraz da işim vardı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar umarım keyfiniz seyriniz yerindedir arkadaşlar. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup like atabilir misiniz arkadaşlar? Bu arada birçok kişi abone olmadan izliyor. Arkadaşlar bir hadi ya, bir abone olun ya. Bakın yeni mod gelmiş, videosunu çekiyoruz. Hastayım hala. Dedim video çekmeyeyim. Bak arkadaşlar bilin aralarında PUBG oynayamayanlar falan vardır. Onlar izlesin, nasıl bir şey olduğunu görsün. Arkadaşlar tabi tek ben değil, başka YouTuber'lar da çekiyordur arkadaşlar. Ha neyse ya, çok uzatmayayım. Hemen reaksiyonlar kurtuluş videomuza geçelim arkadaşlar. Adamlar vallahi güzel yapmış. Ben oynadım birkaç el. <coughs> Şimdi bir ses kontrolü yapayım. Aynen güzel. Eşit. Hayır eşit değil. Bakın arkadaşlar, önce böyle bir toplanma salonunda 24 kişi toplanıyor. Tam tamına 24 kişi var burada. Burada sadece herkesin elbisesi mavi, ayakkabısı yok. Bazılarına veriyorlar. Benim gibilere mesela. Bak şuna da. Bazılarına veriyorlar. Neden sonra bilmiyorum. O bug mı? Bilmiyorum. Arkamızda numaramız yazıyor. 90 numarayım ben. Arkadaşlar şu an bir alan içindeyiz. Burada yarış başlayacak. Bu çizgi kalkınca. Şu da kırmızı ışık, yeşil ışık şarkısını söyleyecek. Onu zaten bilmeniz yoktur arkadaşlar. Allah elim çarptı. Arkadaşlar şunu şuraya alayım. Orada rahat olmuyor. Ha 5 saniye kaldı bakın. İzleyin arkadaşlar ve görün. 31 numaraya. Of bakın. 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 Bak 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 bak, durun şimdi. Böyle duracağız. Bak vurdular. Duruyoruz. Bekleyelim. 34 70 yanımda. Hop. Gözü gri olduğunda da dönseniz bir şey olmaz zaten. Arkadaşlar. Şu an ben çok korktum. Tırstım. Bu tek kişilik oynanıyor. Ekipçe oynanmıyor. Bunun kötü yanı bu. Ama arkadaşlarınızı çağırıp oynayabilirsiniz. Onlarla kapışabilirsiniz. Eğlence modu da geldi zaten. Bunu odadan açıyordum. Ah elim çarptı, dur. Dur bir saniye. Elimi çektim an belki hareket eder. Vallahi kazanacağım. Kazanacağım. Arkadaşlar umarım kazanırız. Hayır. Ben nasıl hareket ettim ya? Elim yukarıya çarpıyor. Arkadaşlar ya gitti, elim çarptı. Vallahi öldüler.
Kazandı. Kazandılar. Dibinde öldüm. Şansımı gördünüz mü? Vurdular. Bakın benim leşim orada. La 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 la. Bitti. İlk turu kazanamadık. Evet. Hadi hadi ekip hadi. Koş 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 koş. Hadi birinci gidiyorum galiba. Hayır. Hop. Durdum. Hadi. 70 numara. Beyinsiz 99 numaraya. Aa, <laughs> adama bakın. Aga ben yine öldüm. Arkadaşlar şuraya yazılar çıkıyor. Onu oyun yazıyor yani. Ben yazmıyorum. Onu şey yaparsanız ben yazmıyorum. Ben normal yazacağım. Maç bitince yazacağım. Defet diye zaten. Kazanırsam Vector yazacağım. Mal beyinsiz 76 numara. 87 güzel gidiyor ha. Baya önde, en önde. Bir tane beyinsiz dibine geldi, hareket etti. Görmüşsünüzdür hatta arkadaşlar. Maç bitsin hemen geliyor. Arkadaşlar maç bitti. <laughs> Yine yenildik. <laughs> Hadi bu sefer kazanacağım lan. Hadi. Hadi. Hadi lan. Lan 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 lan. Allah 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 Allah. Nasıl lan? Aga ben durdum, ben durdum, ben durdum. Ben durdum, ben durdum, ben durdum, ben durdum. Neyse arkadaşlar ikinci maça geçelim. <laughs> Kafayı yedim ya galiba. Dur dur dur, çıkar. Çıkar mıyım? Çıkarım, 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 çıkarım. Buradan çıkıyor adamlar ya. Her yerim mas bitirdim, kendimi zannettim, kendime zindan ettim. Arkadaşlar la. Oh. Ne yapıyorsun lan sen? Lan ne yapıyorsun lan? Lan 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 montaj. Çiçeklerdeyim ya ben. Hangi taraf kalabalık bakalım. Şurada desen, şura kalabalık. Buradan gideceğim. Çekilin çekilin. Hadi hadi hadi. La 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 ra ra ra. <laughs> <laughs> Beşli. Bir daha gitti. Ben nasıl vuruldum ya? Defa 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 defa. En önde giden 48 numaralı Bowser King öldü. Ölmedi lan. Hadi izliyoruz. İzliyoruz. İzleyelim, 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 izleyelim. Adam çok yaklaştı. Hadi kaç. Kazandı ya. La git. Götü de beter ya. Kazanan yarışmacımız Bowser King. Birinci. Birinci. Darara. Darara. Ama arkadaşlar bunlar dararararara rarara daraba dediği an yeşil ışık kırmızı ışık diyor yani. Bu Arapça mı ne konuşuyor öyle bir şey diyorlar. İngilizce ya da Arapçaymış. Evet. Elle. Koşun. Koş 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 şöyle bak hele. Yakışıklı Carlo. La koş. La koş. La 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 la. 48 numara. Az önce birinci şimdi öldü. Aha. Böyle beyinsizler var mıdır ya? Hay kurtuldum. Kurtuldum. Öldü ki. Biliyorum ya. Gördüm gördüm. Lan koşmuyor. Koş lan. 59 numara cici olabilir. Saklambaç gibi bir şey ama bunda bize bakıyor. Arkasında önümüzde GG oluyoruz. Saklambaca benziyor işte biraz.
59 numara çok iyi durdu. Ben mal gibi durdum. <laughs> Aynen aynen. Az daha hareket ediyor. 59 çekil. Çekil çekil. Aa, dibinde. 59'a değdim, düştüm ya. 59 beyinsiz ölüm tabutu. Adam ölümdü. Ölüm dedi, öldürdü vallahi. Ölüm tabutuymuş. La şey bir şey yapacak kafana ha. Çekil oradan, çekil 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 çık çık çık. Adam 4 kere kazanmış. 2-1 bitti. Uy, ne biçim sıktılar M24 lan. La güzel oldu ha. Funny my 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 my. Femi abla abla. Oh yeah, Carlo. Oh, tövbe estağfurullah. Carlo, bana yetişmek için 30 puan almalısın oğlum. Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Ben yine öldüm. Aga ya, şanssızlık. Arkadaşlar bu kadar, bayağı güzel oyunmuş. Ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Çünkü biraz mutsuzum, o zaman mutlu olurum arkadaşlar. Bir de benim yakın zamanda doğum günüm arkadaşlar. 2022'ye girdiğimiz zaman ben doğum günüm, yani doğmuş olacağım tekrardan arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hemen aşağı inin. Like atın. Kanala abone olun. Bye bye. Enayi öldü ya. Ya enayi ya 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 enayi ya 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 enayi ya ya ya. Bye bye arkadaşlar.